Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kuru fasulye yapımını paylaşacağım. Akşamdan üç su bardağı kuru fasulyeyi suda bekletiyoruz on iki saat. on iki saat beklettikten sonra tenceremize alıyoruz. Tenceremizde pişiriyoruz. Yalnız kapağını kapatırsak taşar. Şöyle aralık bırakabiliriz. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Şöyle göstereyim. Kefi oluyor üzerinde. Kefi olduğunda da bunu alabiliriz. E, zaten gaz yapmaması için kuru fasulye haşlandıktan sonra suyunu atıyoruz. Düdüklüde daha kısa sürede pişiyor. Yalnız e, düdüklüde unutabilirsiniz. Kuru fasulyeniz çok yumuşamış olabilir. Bu şekilde kontrollü giderseniz daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Daha sonra bir baş kuru soğanı ince ince doğradım. Bir tane de biberi yine ince ince doğradım. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencere, ayrı bir tencereye alıyorum. Tencerede ikisini bir soteleyeceğim. Bu şekilde tenceremizde soteleyeceğiz güzelce. Ondan sonra bir yemek kaşığı biber salçası kendimiz yaptık. Bir yemek kaşığı da güvendiğiniz bir markanın domates salçasını kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da domates salçası. Güzelce kavurduktan sonra içine ekleyeceğiz.